Ceylin Akçalı kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün çok güzel bir video ile karşınızdayım. Özellikle parası olan erkeklerle alakalı <laughs> konuşacağım. Paranız yoksa da izleyebilirsiniz. Belki onların neler yaşadığını da anlarsınız diye. Ya da yarın bir gün sizin de paranız olabilir. Zengin arkadaşlarım, kankalarım, takipçilerim olabilir. Ben de mutlu olurum zaten, ne diyorum, Burcu var arkadaşlarım. Lütfen kanalımı desteklemek için katıl butonundan <laughs> bu videodan çok bekliyorum. Ama bir platinyum bekliyorum yani. Bir platinyum böyle güzel bir şey. Neyse arkadaşlar, bugünkü konumuz parası olan erkeklerin ilişkilerinde yaptığı en büyük hatalardan bahsedeceğiz. Neden özellikle en büyük hata diyorum? Çünkü genelde anlatacağım sebeplerden ötürü farkına varmadıkları için ya da hala hatalarını tam olarak anlayamadıkları için ilişkileri bitiyor ya da ilişkileri çok kötü gidiyor. Yani ellerinde her şey var. Parası var adamın. Tipi var. Zaten parası olduğu için tipi de var, bakımı da var. Bakımlı, hem bakımlı hem tipi var hem parası var ama yine de problem yaşıyor. Oradan bir parası olmayanlar bir gülümsedi gibi sanki. <laughs> Arkadaşlar neyse. <laughs> Yani bir gün sizin de paranız olursa siz de anlarsınız. Neyse. <laughs> Abone olmayı unutmayın. Kızlar siz de buradaysanız ses verin. Yorumlarda sizi bekliyorum. Instagram hesabımı takip ederseniz orada soru cevap yapıyoruz hikayelerde. Beni sadece takip edenlere özel soru cevap yapıyorum ve onların sorularını yanıtlıyorum. Bilginiz olsun. O yüzden takip edersiniz inşallah. Kanalıma da abone olup bildirimleri açarsanız her pazartesi, çarşamba, cuma günleri saat beşte buradayız. Ve ben ilişkiler ve motivasyon hakkında birçok video çekmeye devam edeceğim. Çok yakında bir motivasyon videosu da gelecek. Çünkü bayağıdır yapmıyorum. Onu da yapacağım. Merak etmeyin. Erkeklerin izlemesi gereken liste, kızların izlemesi gereken liste tarzında birçok oynatma listemde var. Oradan da aradıklarınızı bulabilirsiniz. O zaman çok uzatmadan haydi videoya geçelim. Param var. İtibar var. Arkadaşların çevrem var. Arabam var. Belki evim var. Bilmem nelerim nelerin nelerin var. Ama ilişkilerin konusunda cidden iyi olamayabiliyorsun. Ben çok görüyorum, bana özel danışmanlık alanlar gelip söylüyorlar. Neler neler duyuyor bu kulaklar, neler duydu bu kulaklar. İşte sevgilisine iş kuranlar mı dersin, sonrasında işte evini sevgilisinin üstüne yapıp sonrasında terk edilen mi dersin. Ondan sonra arabayla kıza şoför tutup sonrasında şoförle kızın aşk yaşamasına mı dersin. Dersin, dersin, neler neler dersin. <laughs> Oradan kenardan kenardan gülüyorsunuz. Parası olmayanlar size gülüyorsunuz, farkındayım ama dur ya, parası olan erkeklerle konuşacağım bugün. Siz kenardan kenardan izleyin kıkır kıkır, tamam mı? Ama lütfen. Şimdi arkadaşlarım, canlarım, ciğerlerim, paranız var diye özellikle kızların size karşı yaklaşım tarzında o parayı çok ön plana koyuyorsunuz. En büyük yaptığınız hata bu. Peki neler yapıyorsunuz? Ben en baştan sona kadar anlatacağım size yaptığınız en büyük hataları. Neden ilişkileriniz yolunda gitmiyor? Neden bir türlü tam istediğiniz gibi rayına oturmuyor? Neden en baştaki gibi değil de sonrasında çok daha başka bir karaktere dönüşüyor bu kişi? Çünkü senin tavırların yüzünden, senin yaptığın şeyler yüzünden. Bunları kötü bir şey olarak düşünme. Şimdi şey düşünüyorsun. Ben kötü hiçbir şey yapmadım ki. Hep onun iyiliğini istedim. Hep onun için bir şeyler yaptım.
Problem bu zaten. Hep onun için bir şeyler yaptın. Hep onun için hep şeyler yapa yapa. Bir süre sonrasında ne oldu? Neyse buraya geleceğim. Anlatacağım. İlişkinin en başından anlatıyorum. Şimdi bu parası olan arkadaşlarımız öncelikle kızla tanışıyor. Kız zaten lüks bir mekanda tanışıyorsa kızla, zaten o kız durumu olmadığı halde o lüks mekana gidiyorsa zaten zengin erkekle tanışmak için gidiyordur. Yakaladın mı oradan birinciyi? Sushi restoranları. <laughs> Ondan sonra golf, golf alanları, işte at binicilik gibi gibi böyle zenginlerin sevdiği sporlarla alakalı ya da gittikleri lüks restoranlar, orada şıkır şıkır kıyafetler ama kızla tanıştıktan sonrasında öğreniyorsun ki kızın çok durumu yok yani. O kadar oralara gidecek kadar durumu yok diye öğreniyorsan bu bir. Kız oraya zengin avlamaya gelmiş zaten ve sen belki de avlandın. Eğer ki yok öyle değil, sosyal medya üzerinden tanıştık diyorsan, sosyal medya hesabında neler paylaşıyorsun canım? Yani araba, lüks arabalar, lüks villalar, lüks şeyler. Ve kız mı sana yazdı yani, ya da sen kıza yazdın, kız beklemediğim bir anda hemen yanıt verdi ve sohbeti uzattı, böyle seninle tanışmak için, hemen görüşmek için böyle bir atak mı yaptı? Zaten senin arabana ya da paylaştığın şeylere gelmiş sosyal medya üzerinden. Yok yok bunlar olmadı diyorsan. Çünkü zaten bunlar avcı yani. Sen avcı, avcıya tutulmuşsun zaten canım benim. Yok arkadaş ortamında tanıştık, o kadar param olduğunu bilmiyordu diyorsan işte bak o gerçek olabilir. O, onu ayıralım kenara. Tamam mı? Eğer öyleyse. Ya da yine sosyal medya üzerinden tanıştık ama o kadar çok şey paylaşmıyorum. Yine de e, hani konuştuk ettik falan diyorsan onu da ayıralım kenara. Bu iki kategoride belki gerçekten seni sevmiş olabilir ama diğer anlattığım kategorilerde seni değil paranı sevdi. O yüzden <laughs> sonrasında zaten kötü yola gideceği çok belli olan bir şey yani. Zaten onun ona nasıl davranırsan davran eninde sonunda kötüye gidecekti ve ayrılacaktınız. Çünkü senden daha çok parası olan birisini gördüğünde tabii ki de seni bırakacak, gidecek. Ne yapacak yani? Zaten olayı onun zengin avlamak yani. Seni de zengin gördüğü için seni de avlamış yani. Bu kadar basit. Bunu kabullenmen lazım. Gerçekten sevmediğini kabullenmen lazım. Onun öyle bir insan olduğunu kabullenmen lazım canım benim. Eğer ki bu anlattığım son iki kategoriden birisi ise, senin ne kadar varlığın olduğunu tam olarak bilmiyorsa, bir şekilde eksik bilgiler varsa onda, ilk başlardan bahsediyorum. Sonrasını anlatmış olabilirsin. Ama ilk tanıştığınızda böyle şeyler yoksa belki seni merak etmiş, nasıl bir insan olduğunu, neler yapmaktan hoşlanırsın. Gerçekten belki de seni tanımak istedi. Ya da sen ona adım atmışsındır. Normalde onun tanışmaya pek hali ya da mecali yoktur. Belki bir sürü problemi vardı. Sen adım attın, senle tanıştı ama böyle hani yine kendin hakkında çok şey söylemedin ona. O şekilde tanıştınız, o şekilde görüşebildiniz mi? O şekilde yüz yüze gelebildiniz mi? Yaptığın en büyük hata ilk buluşmada bu kızları arkadaşlar gidiyorlar lüks mekana götürüyorlar. Hayır canım, niye lüks mekana götürüyorsun?
Ha? Niye götürüyorsun? Anlat yani, sebebi ne olabilir yani? Şey diyor şimdi mesela, diyor ki ya kanka diyor sürekli gittiğim mekanlar, kızı da oraya götürdün. E, ama kız senin kadar durumu yok belki. Hani senin kadar durumu olan bir insana bunu yapabilirsin tabii ki, bu çok normal. Ama zaten bu videonun konusu değil. Yani senin kadar zengin olan bir insana yapacağın şeyler değil zaten bunlar. Ama yani hani belirli bir düzeyde olan bir insan direkt pat diye lüks mekana götürürsen, pat diye bir anda işte onun önüne lüks aracı dizersen, bu kadın sana nasıl aşık olabilir? Bana bunu söyler misin? Söyle söyle. Ben diyorum ki özel danışanlarıma, özellikle zengin olanlar geliyor ya danışan. <laughs> Bu arada aslında çok uygun fiyatlı seans benim yani, çünkü katıl butonundan katılmanız çok zor değil ve fiyatı orada görebilirsiniz yani. Platinum üyelere ilgileniyorum. Yani canım benim. <laughs> Gidiyor işte en lüks araçlı kızı alıyor, böyle havalı afilli giyinmiş, tamam mı? Kız diyor ki ya benim bu görünüşümden etkilenir işte arabam, o bu şu gittiğimiz mekanlar etkilenir. Zaten işte bak para konuşuyor orada, olayın en başında para konuşuyor. Yapmayacaksın. Ben diyorum ki danışanlarıma, diyorum lüks mekana götürmek yasak. İlk görüşmelerde mümkün değil, yasak. Kız istese dahi götürmüyorsun. Götürmeyeceksin. Eğer kız illa diretiyorsa zaten o para avlamaya gelmiş. Yine seni avlamanın derdinde. O yüzden unut, at onu çöpe. Tamam mı? Çünkü zaten senin için gelmemiş. Senin gerçekten seni sevebilecek bir insana ihtiyacın var. Diyorum mesela senin yedek bir araban yok mu? Ya da arkadaşının bir arabası yok mu? Gidip işte lüks model bir Mercedes'le gideceğine git böyle normal orta sınıf bir araçla kızı almaya git. Yani kız senin neden arabana baksın? Senin o odak noktası olman lazım. Malzemelerinin değil, senin evinin lükslüğü onun odak konusu olmaması lazım. Sen onun odak konusu olman lazım. Yani karşısına geçtiğinde sen nerede olursan ol ki e, bir seven kadın için bu hiç önemli değildir. Salaş bir mekan olabilir, balıkçı olabilir. Yani gayet normal düz yerler, kafeler, e, genelde zaten kafeler biraz daha orta sınıfa giriyor ama böyle lüks restoranlar, lüks yerler falan yapma. Yapma diyorum ben danışanlarıma, size de aynısını söylüyorum. Çünkü olayın ilk başlarında zaten onun bir para avcısı mı olduğunu, senin sadece paran için mi geldiğini anlayabilmen için, yani senin karakterine, kişiliğine mi e, gerçekten bir şeyler hissetmek istiyor yoksa senin parana mı bir şeyler hissetmek istiyor? Bunu algılayabilmen için bu dediklerimi gerçekleştirmen lazım. Yedek arabanla gidiyorsun almaya, kendini o arabanın sahibi gibi gösterebilirsin ya da işte geçici araba arızalandı, o yüzden bununla geziyorsun. İşte normalde aracında çok lüks değil.
<laughs> At yalanı, at yalanı tutsun şey neyse. <laughs> Yani sonuç olarak kıza çok varlığın varmış gibi hissettirmiyorsun. Çok lükse götürmüyorsun ve özellikle ilk birinci ayınızda kızla sadece birbirinize odaklanıyorsunuz. Yani karakterlerinize, konuşmalarınıza, gittiğiniz yerlere mesela sık görüşmek için sürekli işte işinden feragat ediyor. Adam şirketin başında kız için işte şirketi bırakıyor diyor, siz halledin diyor, kızın peşine gidiyor. Niye? Niye? Beklesin kız seni. Kız kaçıyor mu yani? Ha? <laughs> Diyor şirkettekiler halleder diyor. Kıza diyor ki, ben şirketten çıkıyorum geliyorum yanına. Ya kız, çok büyük hatalar yapıyorsunuz, çok büyük. Kız da diyor ki ah, ah işte bak gördün mü diyor, şimdi peşimde diyor. Arkadaşlar nasıl anlatıyor seni? Of diyor kanka, aracı var çok iyi, işte villası var, evi var, osu var, busu var, inanamazsın yani. Bir de bana bebek gibi hissettiriyor gerçekten, elim sıcak sudan soğuk suya sokmaz, bu benim hayatım kurtuldu. Farkında mısın? Anlattığı şeyler senin karakterinle alakalı değil. Senin paranla alakalı. Senden daha iyi parası olan birisini bulduğunda, senden bir tık daha yakışıklısını bulduğunda seni terk etmeyecek mi sanıyorsun? Sen bilirsin. Ya da geçmişinden bir erkek, önceden aşık olduğu belki de durumu çok olmayan bir erkek. Ona geri dönmeye çalıştığında seni bırakmayacağını mı sanıyorsun? Sonra şey arasında kalacak. Bunu bu arada kızlar, bu arada video kızlar izliyor değil mi? Evet, hepiniz öyle değilsiniz ama var yani şimdi, var yani, tamam mı? Kız bana gelmiş yani, o da danışan, geçen senelerden danışanlarımdan birisiydi. Kız diyor ki ben diyor aşığım geçmiştekine, o bana dönmek istiyor ama onun durumu yok. Benim hayatımda bulunan adamın diyor durumu var, parası var, bana yani kredi kartı falan veriyor yani hani her şeyimi karşılıyor. Parayı mı aşkımı seçmeliyim bilemiyorum diyor. Yani seni sadece bir para, sadece bir bankamatik olarak görüyor. O yüzden sen bunu ona sağlıyorsun. Ben de sana diyorum ki canım benim, bir kadının seni öyle görmemesi için önce seni tanımasına müsaade et. Seni paranla değil kalitenle, senin konuşma tavrınla, davranışlarınla seni tanımasına müsaade et. Hemen evine çağırma mesela. Neden evine çağırıyorsun? Yani ona yardımcı olabilirsin ama maddi olarak yardımcı olma. Senden önce maddi anlamda kendisini toparlayamıyor muydu yani? Yani sen yokken işte hayatı şey, diyorsunuz ki kıyamıyorum işte oradan oraya otobüsle gitmesin, taksiyle gitsin, sonuçta benim sevgilim. Tamam kıyma zaten ama ilişkinin birinci ayında, daha birinci aydasın sen. Sen niye bunu yapıyorsun? Mesela bir ay geçsin, birlikte çok iyisiniz, mutlusunuz, güzelsiniz.
Her şey çok güzel, yolunda gidiyor. Standart yerlere gidiyorsun, uygun fiyatlı yerlere gidiyorsun. Böyle mutlusunuz, sohbet edebiliyorsun. Senin para için olmadığını biliyorsun yanında. Çünkü sen ona para göstermiyorsun. Herhangi bir şekilde harçlığını karşılamıyorsun. Sadece gittiğiniz yerlerde mekanda hesabı ödüyorsun. Yani bu çok da önemli değil. Zaten çok büyük lüks yerlere de gitmiyorsun. İşte lüks bir arabayla almıyorsun. Kimi zaman onu taksiyle alıyorsun ya da kimi zaman evinden alamıyorsun. Ona işte diyorsun taksiyle gel, ben öderim taksi falan diyorsun. Yani eline para vermiyorsun. Vermemen lazım. Bir ay geçti mi canım bu şekilde? Sen artık biliyorsun ki bu kız senin yanında sırf senin karakterin ve ona karşı yaklaşımın için, sana karşı duyguları olduğu için seninle birlikte. Bunu gördün mü canım? Gerçekten para konusu tamamen ikinci, üçüncü, dördüncü plana mı gitti? İşte o zaman yavaş yavaş işte hayatım taksiyle git al. Birinci aydan sonrasında taksiyle git şuraya. İşte nereye gideceksin, ne alacaksın? Dur taksi paranı vereyim. Hani o alacağı şeyin parasını vermeyeceksin. Gideceksin işte taksi paranı vereyim. İşte lazım olur belki falan diye böyle harçlık tarzında işte iki yüz lira falan. Hani daha fazlası değil. yirmi bin lira gönderen var ya. Kafayı mı yediniz siz? Gerçekten kafayı. Aşkım bana telefon alsana diyor, tamam. iPhone on dört arkadaşlarımla. Ya sen onun bankamatiği misin? Ha? Sen onun Apple'ı mısın? Sen, sen, sen onun babası mısın mesela? Yani hani evlendin mi canım benim? Evlenmedin ki. Şimdi sen diyorsun ki e, bu kız başka türlü benim yanımda durmuyor. Sadece seni bankamatik olarak gören bir insanın yanında tutmayı gerçekten e, kabullenecek kadar kendine saygın mı yok diye sorarım ben sana. Kendine saygın olsun. Senin kendine saygın olmazsa kızın sana nasıl saygısı olabilir? Nasıl sevgisi olabilir? Önce sen kendini seveceksin. Diyeceksin ki hayır ben bankamatik değilim abi. Yani benim yanımda normal halimle de duracaksa dursun. Benimle normal haldeyken de konuşabiliyorsa konuşsun diyebilmen lazım. Yoksa kız bir süre sonrasında seninle sevgili de oldu. Artık evleniriz, işte hayatımı kurtulur, işte ben hiçbir şey yapmama gerek yok, benim çalışmama gerek yok kafasına girmeye başlar. Sonrasında aranızda ufak tefek tartışmalar büyüyebilir. Sonra senden daha iyisini bulduğunda seni aniden terk edebilir. Ya da senin tavırların artık ona çekilmez bir hale gelebilir. Çünkü sana artık aşık olamaz. Çünkü sen ona o aşık olması için hiçbir doneyi vermedin. Sen ona sadece para gösterdin. Yani bir süre sonrasında şey gibi, anladın mı? Çalışan gibi oluyor yani, ya da babası gibi oluyorsun yani. O yüzden sadece seni o sıfatta gördüğünden dolayı sana bir aşk yaşayamıyor. İş kursun diye para verenler mi dersin? İşte ailesine yardımcı olmak için ailesinin kirasını ödeyenler mi dersin? Ne yapıyorsunuz, ne yapıyorsunuz? Tamam yardımcı olabilirsin ama direkt sen olarak yardımcı olma. Mesela gerçekten çok zor durumda diyelim, tamam mı? Ailesi falan çok zor durumda.
Ve sen yardım etmek istiyorsun. E, o zaman bir şekilde onun ailesine, numarasına ulaş. Bir şekilde ona işte bir iş ayarla ailesinden birisine, işte önden avans olarak kendi gönderdiğin paranı bir arkadaşın üzerinden gönder. Ama senden çıktığı gözükmesin. Bir şekilde o ailesine ona ulaştır. Ailesi kendi sıkıntılarını giderecek kadar kullansınlar ama senin adın geçmesin olayın içinde. Anlatabiliyor muyum? İlla yardım etmek istiyorsan bu şekilde ama sen hiç kimsenin para babası değilsin. Sen buraya da emeklerinle, kendi çabalarınla bir şeylerle geldin ve bunları insanların tüketmesine izin vermemen lazım. Kendine öz saygın olsun ve bu tarz insanlar varsa en başından eleyeceğin insanlar zaten varsa gördüğün gibi, anlattığım gibi. Eğer ki sonrasında e, o anlattığım iki kategoriden bir insansa eğer bu şekilde davranırsan, yani bir ay geçti işte taksi parasını vermeye başladın. İşte ikinci ay, üçüncü ay geçti. Artık onunla daha çok tatile gitmeye falan başladın. Birinci aydan gitme mesela. İkinci ay, üçüncü ay sonrasında git. Anladın mı? Aranızdaki ilişki geliştikçe sen hep her defasında bir şeyler kat. Mesela birinci aydan sonra gerçek arabanı göster. İşte e, ne kadar varlığın var bundan bahsetme yani. Hani kaç tane evin var ne bahsetme. Kızın kafasını bununla yormasına izin verme. Odak noktası sensin. Parıldayan sensin. Anladın mı? Diğerleri arkandakiler her an yok olabilir. Her an kaybolabilir şeyler gibi. Anlatabiliyor muyum? Kendi şirketim var dersin. İşte şahıs şirketi, işte küçük bir şirket ya da işte şurada çalışıyorum falan filan. Yani hani söyleyebileceğin çok şey var. Yalan üretmeden de söyleyebileceğin şeyler var. Sadece diyorum ki eksik bilgi ver. Sonrasında zamanla o eksik bilgileri tamamlarsın ve sonrasında gerçekten senin yanındaysa onları da söylemen gayet normal olacaktır. Çünkü artık biliyorsun ki senin yanında, senin karakterin, kişiliğin için senin yanında. Senin, seninle bir aşk yaşamak istediği için senin yanında. Bunun bilincindeysen eğer bu şekilde devam etmelisin. Evet canlarım, ciğerlerim, <laughs> anlatacaklarım bu kadar. Nefes almadan konuştum. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Lütfen e, burjuva arkadaşlarım, yani zengin arkadaşlarım bu kanalıma <laughs> desteklemiş <laughs> desteklemek için aşağıdan süper teşekkür gönderirseniz çok sevinirim. Özellikle bu videoyu desteklemenizi bekliyorum yani. Haricinde katıl butonundan katılarak kanalımı destekleyebilirsiniz. Bir de her ay yenileniyor. Eğer isterseniz o katıl butonundan yenileyebilirsiniz üyeliğinizi. Ama çok üyem yok zaten, çok katılan da olmadı ama olsun yani yine katılanlar var. İbrahim de sürekli bana süper teşekkür gönderiyor. Ona da buradan kocaman öpücükler. Çok teşekkür ederim buraya kadar izlediğiniz için. Diğer videolarımı da izlemeyi unutmayın. Motivasyon videolarını izlemeyi unutmayın. Sizler için daha fazla içerik çekebilmem dolayısıyla yoruma istediğiniz video nasıl bir video olmalı bunu yazın. Ben de ilerleyen günlerde belki o konu hakkında bir video çekebilirim. Bildirimleri açabilirsiniz zile basarak. Zile basarsanız her zaman ne video yüklüyorum konu başlığını görebilirsiniz bildirim olarak ve bu belki de sizin daha da hızlı bir şekilde videoma ulaşmanıza ve belki de sizin hayatınıza katacak yeni bir şeye vesile olacaktır. Anlatacaklarım bu kadar da Ceylin Akçalı kanalından öpüyorum. Hoşçakalın.